Rohit, şuna bak. Oğlumuz ne kadar da yaratıcı. <laughs>
Aa, vay canına. Oğlumuz çok iyi çizimler yapıyor, bilmiyordum. Şuna bak. O ailenin reisi.
Bir bakıma haklı. Bizi birleştiren o. Ama bunun kim olduğunu anlayamadım.
Hiçbir yere gitmiyorsun, anladın mı?
Rohit?
Sana söyledim, hiçbir yere gitmiyorsun. Ne sen bir yere gidiyorsun ne de ben. Evde sessizce otur.
Ama neden Rohit?
Neden mi? Hala sana cevap vermek zorunda mıyım ha?
Merhaba, nasılsın?
Anne, Samar sana selam verdi.
Duydum, sağır değilim. Onun için hiç kimse olmadığımı söyle. İyi huyunu kendine saklasın. Onunla konuşmak veya selam vermek istemiyorum.
Tamam anne, sonra konuşuruz, tamam mı? Hoşça kal.
Tamam.
Samar.